siz üretmeyin, biz size satacağız. Tamam? E şimdi şekerde bu oluyor. İşte ee, evet. işte bunu illa yapacaksınız. Hadi çabuk elinizi çabuk tutun şunu imzalayın. Hadi bakayım falan diyorlar. Şaka değil bunlar ha. Bunlar böyle oluyor. Hadi bu sefer bu gidiyor. Hadi bir birkaç milyon kaç milyon insan da Türkiye'de bu yüzden aç kalacak, kalıyor. Arkadan ya buğday buğday stokunuzu yok edin. Niye? Amerika'da çok büyük tarım arazileri var biliyorsun bu bozkır gibi yerlerde. Hani kovboy filmlerinde görürsün. Böyle. Oralarda işte büyük makinelerle falan böyle büyük bir mesela buğday üretimi var. Ve şimdi Amerika'da da herkes çok fazla ekmek yemez Türkler gibi. Ama tabii gene büyük bir... Ondan sonra e şimdi gene bunu devlet büyük miktarda destekliyor. Destek alımları yapıyor çiftçiden. Elinde bir sürü buğday birikti. Bütün siloları buğday dolu. Ne yapacak bunu? Türkiye diyor ki siz buğday stokunuzu eritin. Yani buğday stoku bir ülkenin en, Türkiye gibi bir ülkenin en stratejik maddesidir ya. Yarın öbür gün aç kalırsın. Bir, bir karışıklık olur ki olacak. Aç kalır millet. Ekmeksiz kalır. Ve kalacak. Maalesef. Ya da televizyon tercüme hani seslendiriyorlar ya Türkçe'ye. Üzgünüm. <laughs> tabiriyle. Evet. E şimdi bak geleceksin ha. şimdi buğday tüketimi üretimi de durduruluyor. Şimdi bunu kim diyor? Mesela IMF diyor ki efendim buğday stokunuzu yok edin. Yoksa falan. Şimdi bak sıralıyorum peş peşe. Hocam hep yoksa. Amerika bir yandan şunu şunu yapın şu kanunu çıkarın, Yoksa. Ürkün altın Avrupa parlamentosu. Sözüm ona Amerika demiyor da. Şu, şu, yani IMF idam... diyor. Dünya Bankası diyor. Onun buraya gönderdiği biri diyor Kulmum. falan yani. Bir taraftan da Avrupa'dan aynı şeyleri. Aşır. Şunu yapın, bunu Aşır. yapın yoksa bak yoksa bütün manzarayı birlikte görmemiz lazım. Yoksa böyle tek tek vay işte şunda şu oldu hadi bir gündemde bu falan bir patırdı. Ondan sonra şu oldu, bu oldu. Sırayla bak. Şimdi bunları yan yana koy, şöyle bir kağıdın üstüne topla, astı kağıdını ser, üstüne bunları koy. Ondan sonra şöyle bir bak kardeşim. Ya bir bohça dolusu şey var onun. Bütün Avrupa ülkeleri, Amerika'nın kendisi, tarımında da işte tütününde, buğdayında, şusunda, busunda köylüsüne, çiftçisine büyük destek verir. Destek alımları yapar ayrıca açıktan destek verir bilmem ne yapar falan. ...aa bu bize bu Ay ya, bunlar yapmayacaksın. Ha yani o işi batırıyor. Milyonlarca insan aç kalacak, kalıyor. Ondan sonra buğday stokunuzu da tüketin. Yarın öbür gün gırtlağını sıktığım zaman bir de yani yedeğinde bir şey olmasın. Bana tam muhtaç Ondan oluyor. sonra ben sana belki veririm. Şimdi bak buna 200 sene evvel yazmış o küresel kral için insanlık düşmanları. Hocam, biz Milletleri açlıkla terbiye edeceğiz demiş. Bak bu oluyor işte. Bunu yapıyorlar. Çünkü aç bırakacaklar. Bırakmaya da başladılar birçok hali. Ondan sonra da açlıkla terbiye. Hocam. Ondan sonra millet öyle bir hale sokuyorlar ki bak ben sana söyleyeyim. Yarın öbür gün birileri böyle işgal ettiği zaman resmen millet aç kalmış, buğday yok. Efendim çiftçilik kalmamış, hayvancılık kalmamış, hayvan kalmamış. Ya Sivas'tan öte ben bir tane koyun görmüyorum ya. He şimdi millet aç kalıyor. Ne isterse hep dışarıdan. Para da yok zaten. Bitti. E şimdi ne olacak? Düşün ki iki kamyon efendim ekmek getirdiler. Mesela aziz bir dostumuz bir ülkeden askerleri. Halka böyle ekmek attı. Ne yapacaklar buna? Vay bizim memleketi bir işgal ettiler mi diyecekler. Vay Allah razı olsun bize ekmek mi attılar de, diyecekler. Ona diyecekler tabii. Açlıkla terbiye. Yani milletin bütün direniş gücünü, maneviyatını, bağımsızlık duygularını, haysiyetini, maysiyetini yok edip, aç bırakıp, Ondan sonra elinden her şeyini alma. Olay budur.